Anayasa Mahkemesi'nden on binlerce üniversite mezununa öğrenim kredisi borcu müjdesi. Birkaç taksidin ödenememesi halinde borcun tamamının peşin ödenmesini öngören kanun hükmü iptal edildi.
Evet, Anayasa Mahkemesi de çok güzel bir adım attı. Hükümetin attığı adımlar var. Yani efendim işte icra gitsin de işe girmiş girmesi, girmemiş efendim icra olsun falan. Bunu kaldırdılar. Bu olmaz dediler. Böyle bir şey olmaz. Şimdi burada da mesela adam iki üç tane şeyini zorlanmıştır öğrenci. Henüz işi de yoktur ya da ıskalamıştır, yatırmamıştır. Şimdi bunu efendim aa siz üç taksit vermediniz. Biz borcunuzun tümüne efendim bu kadar faiz uygulayacağız demek, mahkeme hayır demiş.
Evet.
Bunlar öğrenci olmaz. Yani iki üç tane taksitini ödememiş ol, olmuş olabilir. Buraya faiz maiz gerekmez demiş. Kanaatini böyle belirtmiş. Bence de çok iyi yapmış. Bunlar öğrenci. Ama e, bir, bir şekilde o, o yıllar içerisinde tabii sizin çok işinize yalan, yarayan sevgili öğrenciler, o kredileri aldınız, okulunuzu bitirdiniz. E, devlete, millete Allah zeval vermesin. Yeni kardeşlerinizin de o borçları alması için sizin bunları ödemeniz lazım. Peydepey ödeyin siz bence borcunuzu. Boşa gitmez. Dediğim gibi arkada sizin mutlaka bir kardeşiniz vardır, teyzenizin, teyzenizin çocuğu vardır, halanızın oğlu vardır değil mi efendim? Amcanızın evladı vardır.
Hı hı.
Onlar da burs alacaklardır. Bu bursu alabilmesi için sizlerin e, bu borcunuzu yavaş yavaş taksitlerini ödemeniz lazım. Ben onu da salık veririm çünkü e, hakikaten çok önemli. Burssuz olamıyor, yurtsuz olamıyor. E, yani bu aralar mesela bu sene çok güzeldi. Aşağı yukarı dışarıda kalmayan, dışarıda olan kalmadı. Hemen hemen herkes yurdu, başını sokacak bir yeri buldu. Eğitimini sürdürecek efendim.